Evet, seçim yaklaştıkça farklı yerlerden farklı sesler çıkmaya başladı. Bürokrasiden, medyadan, yargıdan muhalif sesler yükselmeye başladı. Bu seslerden biri de MİT'le ilgili. Tek tartışmalı yasa HSYK değil, çünkü hükümet MİT yasasında da çok dikkat çekici değişiklikler yapıyor. İçerik doğrudan cemaat hükümet kavgasıyla ilgili ve bu kavgayla ilgili ortaya çıkan belge ve bilgilerin medyada yer almasını önlemeye yönelik. MİT'in etki alanı genişletiliyor. Savcıların MİT faaliyetlerini soruşturması engelleniyor. İnternet, gazete ve televizyonda MİT'e ait bilgi ve belge yayınlayanlara hapis cezası artırılıyor. Sadece yayınlayanlar değil, gazete ve televizyon patronları da hapis tehlikesiyle karşı karşıya.
Türkiye MİT yasasını meclise gönderildiğinde öğrendi. O ana kadar böyle bir yasa hiç konuşulmamış, hiç tartışılmamıştı. MİT işlerini ne kadar gizlilikle yürütüyorsa MİT yasası da o kadar gizli hazırlanmıştı. Teklif yasalaştığında MİT olağanüstü ve sınırsız yetkilerle donatılmış olacak. Mesela teşkilatın sınırsız dinleme yetkisi olacak. Üstelik hakim kararı aranmadan. MİT, devletin tüm kurumlarından, bankalardan ve hatta mahkemelerden istediği tüm bilgi ve belgeleri alabilecek. Kimse MİT'e hayır diyemeyecek. MİT personeli hakkındaki isimsiz, belgesiz ihbarlar işleme konulmayacak. Savcılar ellerine ihbar gelirse sadece MİT'e bildirmekle yetinecek. Böylelikle çok konuşulan tır baskınları tarih olacak. MİT personeli görev suçu işlerse yargılamanın hangi mahkemede yapılacağını Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu belirleyecek. MİT müsteşarı ise sadece Yargıtay'da yargılanabilecek. Yeni düzenlemeyle MİT mensuplarıyla MİT'te görev yapmış olanlar MİT'in görev ve faaliyetlerine ilişkin konularda tanıklık yapmayacak. Ancak Başbakan isterse tanıklık mümkün olacak. Yasada sadece MİT'in yetkilerini artıran maddeler yok. MİT'le ilgili cezalarda da artırım var. MİT belgelerinin haber yapılması halinde yayın sahibi, muhabir, sorumlu müdür hakkında 12 yıla kadar hapis cezası verilebilecek. Halkın haber alma hakkı konu MİT olduğunda cezalandırılacak. Teklifte MİT'in görevlerine yeni eklemeler de var. Dış güvenlik, terörle mücadele ve milli güvenliğe ilişkin konularda Bakanlar Kurulu'nun verdiği tüm görevleri yerine getirmekte MİT'in görevleri arasında olacak. Ayrıca siber güvenlik konusunda da istihbarat çalışması yapabilecek.
MİT'e cezaevindeki hükümlülerle görüşme ve terör örgütleriyle doğrudan irtibat kurma yetkisi de veriliyor. Yasa teklifinde Başbakan Başkanlığında toplanacak Milli İstihbarat Koordinasyon Kurulu oluşturulması da var. Kurul 3 ayda bir olağan toplantı yapacak, kararları bağlayıcı olacak. MİT'e yalan makinesi de geliyor. Personelin güvenirliğini test etmek için yalan makinesi kullanmak da artık yasal olacak.
Yasa maddeleri böyle. Teklif meclisten geçirildiğinde MİT'e delinmesi zor bir zırh giydirilmiş olacak. Peki kime karşı? Sorunun cevabı 2012'deki 7 Şubat MİT krizinde. Başbakanın henüz dün yaptığı açıklamaya göre o gün cemaat hükümeti arkasından hançerledi ve şimdi AK Parti meclise gönderdiği yasayla yeniden hançerlenmemek için tedbir alıyor. Bütün teklifte 7 Şubat MİT krizine dair bir madde öne çıkıyor.
Mecliste bekleyen teklif yasalaştığında Milli İstihbarat Teşkilatı'na terör örgütleriyle doğrudan irtibat kurma yetkisi verilecek. Aslında MİT bunu zaten yapıyordu. Çözüm sürecinde PKK ile görüşmesi için Başbakan MİT'i görevlendirmişti. Hatta Oslo görüşmeleri sızdırıldığında Hakan Fidan'ın da yer aldığı iki MİT yöneticisinin PKK yöneticileriyle masaya oturup çözümün koşullarını konuştukları ortaya çıkmıştı. Halen de İmralı ve Kandil'le çözüm sürecini MİT konuşuyor, süreci büyük ölçüde Müsteşar Hakan Fidan yönetiyor. Peki hal buyken hükümet neden o görüşmelere yasal dayanak kazandırma ihtiyacı duydu? Sorunun cevabı 7 Şubat MİT krizinde. 7 Şubat 2012'de KCK soruşturmasını yürüten savcı, MİT Müsteşarı Hakan Fidan'ı şüpheli sıfatıyla ifadeye çağırdı. Hükümetin iddiasına göre Hakan Fidan o gün ifade vermeye gitseydi, devletin bütünlüğüne ve anayasal düzene karşı PKK ile anlaşmaya varmakla suçlanacaktı. Yine hükümete göre iş tutuklamaya kadar gidecek ve sonrasında da Başbakan Erdoğan'a uzanacaktı. Ama Hakan Fidan ifade vermeye gitmedi. Sonra da hükümet bir yasa çıkartarak MİT personeli hakkında soruşturma yapılmasını Başbakanın iznine bağladı. Yani yargıya karşı MİT'e bir zırh giydirildi. 7 Şubat AK Parti cemaat kavgasında bir milat oldu. Başbakan Erdoğan yerel seçim öncesi milletvekilleriyle yaptığı toplantıda öyle dedi. Olan bitenin perde arkasını anlattı. Cemaati işaret etti. Bizi arkamızdan hançerlediler dedi.
AK Parti'yi kurduğumuz günden itibaren.
Başbakan bugüne kadar bilinmeyenleri de anlattı. O gün Hakan Fidan'ı aradığını, ifade vermeye gitme dediğini söyledi. Dahası da vardı. Erdoğan Hakan Fidan'a seni almaya gelirlerse içeri alma dediğini de aktardı.
AK Parti'nin meclise gönderdiği teklif yasalaştığında MİT'e yeni bir zırh daha giydirilmiş olacak. Cemaatten gelebilecek yeni bir 7 Şubat hamlesinin önünde MİT personeli terör örgütleriyle doğrudan irtibat kurabilir diyen yasa maddesi duracak.
Yasa böyle geliyor, ne anlama geliyor onu da bir bilene soracağız. Hürriyet Daily News Genel Yayın Yönetmeni Murat Yetkin, bu konularda araştırmayla tanıdığımız bir gazeteci arkadaşımız. Murat, iyi akşamlar.
İyi akşamlar Can.
Biz tabii bu teşhisi koyduk ama 7 Şubat MİT krizine bir tepki yasası bu diye ne dersin?
Bu kısmen doğru tabii. Ama resmin tamamında sadece bu yok. Şimdi yıllardan beri süren bir tartışma var. Sen de bu konuda çok yazıp çizmiş bir insansın. Bu iç istihbarat, dış istihbarat konuları. Yıllarca özellikle Emniyet Müdürlüğü Türkiye'nin bir iç istihbarat örgütüne de ihtiyaç duyduğunu, MİT'in sadece dış konularla ilgilenmesi gerektiğini, içeride bir şeye bakmaması gerektiğini söyleye durur. Yani bu sadece bu hükümet döneminde değil, Adalet Kalkınma Partisi hükümetleri döneminde değil, onlarca yıldır süren bir tartışmadır. Burada özellikle son zamanlarda, yani nasıl diyelim 2004-2005 yıllarından itibaren, daha sonra 2007'den itibaren Ergenekon, Balyoz vesaire soruşturmaları da içine alacak şekilde polis aşırı şekilde güçlendi. Bu güçlenmesinde tabii Fethullah Gülen ekibinin, ona sempati duyan ekibin polis içindeki, yargı içindeki faaliyeti de bir rol oynadı. Dolayısıyla polis adeta her şeye, hani yargıya da etki eder hale geldi. Bu tabii hükümeti bir noktada rahatsız etti. Burada 7 Şubat 2012, yani Hakan Fidan'ın sorgulanmak istemesi evet çok önemli bir dönüm noktasıdır ama bu kavganın bir adım gerisine gidersek 2011 yılında Genelkurmay'ın elindeki bütün dinleme cihazlarının, yani elektronik istihbarat kapasitesinin olduğu gibi Milli İstihbarat Teşkilatı'na devredilmesini ve MİT'in bir anda hani polisin de üstünde dinleme ve izleme, elektronik anlamda söz ediyorum, gücüne sahip olması aşaması var. Onu o gözlerden kaçıyor bu tartışmada. Gözlerden kaçan bir başka noktada yine aynı hususta söylüyorum. Bu teklifteki Bakanlar Kurulu'nun verdiği her görevi yapar maddesidir. Şimdi Düşündüğünüzde son derece mantıklı geliyor. Tabii bir devlet kuruluşu, üstelik güvenlik kuruluşu, Bakanlar Kurulu'nun verdiği her görevi yapacaktır. Ancak bununla tabii Milli İstihbarat Teşkilatı'na yurt içinde operasyon yetkisi verilmiş oluyor. Yani bu hani polis yıllardır hani biz bunu ayıralım, iç istihbarat bizim olsun, tek yetkili biz olalım derken bütün iç ve dış istihbaratın tek yetkili kurumu Milli İstihbarat Teşkilatı haline fiilen geliyor. Bir de bir konuyu daha burada eklemek gerekiyor. Bu Milli İstihbarat Koordinasyon Kurulu. Bu aslında var zaten. Yani ta 1961 Anayasası'ndan bu yana var.
Evet.
Hiçbir şekilde işlememiştir. Hatta bunun işletilmesi için daha önceki yıllarda da bir takım tedbirler alındı. O zaman Dışişleri Bakanı olan şimdi Cumhurbaşkanı Sayın Abdullah Gül, Başbakan Yardımcısı sıfatıyla bunun başına getirildi. Ondan sonra Cemil Çiçek bu işi devraldı. Fakat bir türlü bu üç istihbarat kurumu arasındaki, yani Milli İstihbarat Teşkilatı, Emniyet Genel Müdürlüğü ve Jandarma İstihbaratı, yani sahil güvenliği de katarlar ama o kadar belirleyici rolde değildir. Bunlar arasında bir koordinasyon sağlanamadı. Şimdi sağlanacak mı bu yasayla? Soru işaretleri var.
Şüpheli.
Fakat
Peki Murat, senin üzerinde çok durduğun bir konu hesap verilebilirlik. MİT için bütün bunları yapıp bir denetime tabi olacak mı?
görülmüyor. Yani başbakanın kendisi dışında herhangi bir denetim mekanizması görülmüyor. Şimdi ben bu teklif üzerine bazı dış şeylerdeki duruma da baktım. Yani Türkiye'nin müttefiki bazı ülkelerdeki, müttefiki olmayan bazı ülkelerdeki duruma baktım. Mesela bu teklif yasalaşırsa Rusya'daki duruma çok benzer hale geliyoruz. Ama mesela NATO ülkelerindeki, diyelim Amerika, İngiltere, Almanya, Fransa, buradaki durumdan da biraz uzaklaşıyoruz. Bu denetim meselesinde örneğin Amerika Birleşik Devletleri'nde orada çok kesin çizgilerle ayrılmıştır. Dış istihbarat CIA'nin, iç istihbarat FBI'nindir. Ve onun dışında birçok dinleme örgütleri de vardır. Sadece dinlemeyle görevli örgütler vardır. Fakat Senato'da bir Temsilciler Meclisi'nde, Kongre'de yani bir istihbarat komitesi vardır. Aynen Dış İlişkiler Komitesi gibi, İçişleri, bizdeki İçişleri Komisyonu gibi, Anayasa Komisyonu, Adalet Komisyonu gibi bir istihbarat komisyonu vardır ve orada da bu komisyonun yetkileri vardır. Yani denetim yetkileri, atama yetkileri, dolayısıyla hani her şeyi gidip devlet sırlarını oradan anlatmazlar. Sordukları zaman başkanın izniyle söylerler ama bir hesap verirler.
Evet.
Çıkar CIA başkanı, yardımcıları komisyonun önünde, kongrenin önünde hesap verir.
Burada
Niye yaptı bu işi, nasıl yaptı diye.
bu yok yasada.
Bu yok. Zaten Türkiye'de böyle bir sistem yok. Yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir istihbarat komisyonu yok ama hani olsa diyeceksiniz ki bana yani Adalet Komisyonu var da ne oluyor? Plan Bütçe Komisyonu var da ne oluyor?
Evet.
Bir yaptırım gücü maalesef yok Türkiye'de yasama.
Ama yetkisi artıyor, sorumluluğu azalıyor gibi görünüyor. Yani yasa karşısında hesap verilebilirliği azalıyor. Murat Yetkin, çok teşekkürler verdiğin bilgiler için.
Rica ederim.
Gerçekten önemli. Çünkü yurt içinde operasyon yetkisi veriliyor dedi. Son derece önemli bir şeyin altını çizdi Murat Yetkin ve Rusya'daki sisteme benziyor dedi. Bir anlamda Putinleşme diye tabir edilen sistem değişikliğine işaret